Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir hurdacı videosu çekiyoruz. Bu hurdacıda inanılmaz malzemeler bulduk. Sanki bit pazarı gibi. Hatta bit pazarında bulamayacağımız malzemelerin hepsini burada bulduk. Hurdacının yanına geldiğimizde hurdacı bizi çok güzel karşıladı. Hemen selamun aleyküm aleyküm selam dedikten sonra hızlı bir şekilde neler var neler yok bakmaya başladım. Sandalyenin üzerindeki çamaşır makinesi motoru dikkatimi çekti. Çamaşır makinesi motorunu çıkartmışsın dedim. Abi o da bir şey mi dedi. Yan taraftaki çuvala bir bak. Yan taraftaki çuvala baktığımda çuval komple motor doluydu. İçerisinde her çeşit motor var. Çamaşır makinesi motoru, araba alternatörü, su ısıtıcı kettle bile vardı. Daha büyük sanayi tipi motorlar da var. Bu motorların hemen hemen hepsinin sağlam olduğunu söyledi. Bu mesela bir araba alternatörü. Bu araba alternatörleriyle daha önceden elektrikli bisiklet motoru yapmıştım. Elektrikli süpürge motorları, taş motorları var. Ama tabii ki bunların tam olarak çalışıp çalışmadığını kontrol etmek lazım. Burada yangın tüpleri var. İş yerlerinde yangın tüpleri çok önemli. Yangın tüpleri normalde pahalı olduğu için bu yangın tüplerini buradan alıp doldurarak kullanılabilir. Burada bir tane U P S cihazı var. Arkadaş bu cihazın ne cihazı olduğunu bilmiyordu. Kendisine anlattım. İçerisinde bunun aküler var dedim. Aküler muhtemelen ölmüştür. Aküleri aldıktan sonra bunu bana kaça satarsın dedim. O da elli T L'ye veririm dedi. Hemen bunu aldım. bir kilowattlık bir U P S cihazı. Bir tane bilgisayar power supply'si var. Bunu da elli T L dedi. Ama çalışıp çalışmayacağının garantisi olmadığı için bunu almadım. Burada büyük bir salyangoz fan var. Bu salyangoz fan epeyce havayı tahliye edebilir. Görüntü olarak çok yıpranmış gözükse de aslında gayet sağlamdı. Ama ihtiyacım olmadığı için bunu da almadım. Eski katalitik sobaların içinden bile vardı. Hurdalığı biraz daha dolaşmaya başladığımda burada olacağına gerçekten inanamayacağım bir şeyle karşılaştım. Bir koşu bandı. Acaba dedim bizim Sercan malzemeleri buradan alıp mı bana getiriyordu? Acaba onun gizli hazinesini mi keşfettim? Koşu bandı Dunlop marka ama çalışmıyor. Muhtemelen bunu alıp ben çalıştırmayı deneyeceğim. Elektrik gücüyle çalışmıyor. Bakalım insan gücüyle çalışıyor mu diye kontrol ettim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Acaba bu koşu bandından daha ilginç ne olabilir diye düşünürken hemen sol tarafta kamyon motoru parçalarını gördüm. Kamyon sibop kapakları ve gömlekleri vardı. Gömlekler burada ama piston yok dedim. Olmaz olur mu dedi, piston da var, sadece buraya koymadım. Artık her şey bitmiştir herhalde, gideyim diye düşünürken dışarıya baktığımda bisikletler vardı. Bisikletler de gayet temiz gözüküyor. Yani ufak tefek tamirat yaptıktan sonra gayet güzel bir şekilde binilebilir. Bisikletlerin sağ tarafına baktığımda bir koltuk gözüme çarptı. Bu ne biçim koltuk diye düşünürken bir de baktım ki masaj koltuğu. Eğer bu koltuğu tamir edebilirsek Sercan bununla çok eğlenir. Sağını solunu inceledim. Eğer bu koltuğu yapamasak bile içerisinden birkaç parça bize malzeme çıkar diye düşündüm. Buradan epeyce malzeme aldık. Aldığımız malzemeleri tamir edip sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.